Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Brotato'nun yeni bölümündeyiz. Oynamadığımız patateslerle devam ediyoruz. Başla diyelim. Şimdi birkaç patates daha açtım ben. Bunlardan mesela doktor var. Bunu bayağı merak ediyorum. Bir de zanaatkar var. Daha açılacak 5, 7, 8 tane daha açılacak galiba, değil mi? Bakayım 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Tabii açılmış olup oynamadığımız da çok patates var. Şimdi Cyborg istendi. Bu bölümde Cyborg'la oynayacağız. Hatırlıyorsunuz birkaç bölüm önce açmıştık bunu. Diyor ki bir adet minigun'la başlıyorsun. Menzili saldırı hasarı değişiklikleri %250 artıyor diyor. Çok fazla. Hücumun yarısında menzili saldırı hasarının özelliğini %100 oranında mühendis olarak değişir. Bir menzilli saldırı hasarı eşittir 2 mühendislik diyor. Yani şöyle oluyor. Menzil saldırı hasarına gideceğiz. Mühendis artacak. Pazardaki bütün mayın, taret ne bulursak alacağız. Yani oyunun yarısı bizde, yarısı mühendis olarak devam edeceğiz. Tabii ki yine vuracağız ama oyunun o en başındaki o yoğun DPS'miz olmayacak. Sorun yok. İlk kez oynayacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bakın mühendis olduğu için aslında tornavidayla falan da başlayabiliriz. Mayın. Yani yakın saldırı hasar vermiyor ama aslında bir iki tane tornavidayla olabiliriz ama şöyle yapacağım. Hafif makinalı silah alacağım. Çünkü elinde bunun minigun var ya, böyle full tarayacağım bütün haritayı. O şekilde bir şey düşünüyorum. Bakalım planımız olursa. Mühendise fazla gitmeyeceğim. Yani tornavida, alet falan almayacağım. Mühendis patatesle de oynayacağız. Tehlike hatırlıyorsunuz en son 3'ü açmıştık. 3. zorlukla başlıyoruz. Hadi bakalım. Minigun bir de şöyle bir şey ki pazara da gelmiyor. Yani kaç el oynadık? Çok nadir gelen bir silah. Bir tane daha minigunumuz olsa peki nasıl olur? Oyun modu da var arkadaşlar. Modlu oyunda farklı patatesler var. Hani topluluğun yaptığı değişik böyle daha farklı patatesler var. Ne verebiliriz? Bir yenile diyelim. Saldırı hızına devam edelim. Şans da lazım bize. Buradan alacağım hiçbir şey yok. Sırf şu hafif makinalı silah gitmek istiyorum ya. Şöyle bunu alırız. Can çalmayı. Bir düşmana vurmak hızını %10 azaltır. Eksi 3 hız veriyor bize. Bunu alacağım. Bize yaklaşmalarını istemiyorum çünkü. Defansla ilgili bir şey vermeyeceğim. Yani kaçınma vesaire. Bakın %5, %250 şu an. Hıza bakar mısın? Aslında toplama da alınabilir buna. Umarım pazarda taret falan çıkar ya. Çok güzel olur taret çıkarsa. Mayın. Artık ne bulursak alacağız. Menzili saldırı hasarı alalım. Hafif makinalı silah geldi. Güzel. Şansa biraz ihtiyacımız var. %5 olasılıkla malzeme topladığında rastgele bir düşmana hasar verirsin. Bu da güzel aslında. Tamam. Biraz şansa gideceğim. Ben şansa inanmam. Değil. Şans lazım gerçekten. Bak her şeyde şansın olacak kardeşim. Oyunda, gerçek hayatta. Yani şans tamam. Çok. Baksana nasıl tarıyor abi.
Yani hızımız gidiyor tabii ki ama biraz daha ben buna hız vereceğim. Tabii hasar önemli ama menzili saldırı hasarı ya da normal hasar. İkisi. Bir de hız. Vereceğimiz skill'ler bunlar. 2 level atladık bu arada. Can çalma bunu gerek yok. Menzili saldırı hasarı tabii ki. Can çalma, sağlık yenileme. Yenileyelim. Bir şans alacağım. Bir şans da buradan alacağım. Hiçbir şey gelmedi. Yenileyelim. Bir şans daha alsam mı? Tamam, 25 yeterli. Okey. 25 şans yaptık. Şu an DPS iyi olduğu için 4 tane silahımız var yani. Umarım bitirebiliriz ya. Şu an 4. hücum. 9. hücum. 10. hücumda hortlar geliyor. Yani küçükler geliyor ama çok kalabalık geliyorlar. Hatırlıyorsunuz. Orada mükemmel para kasmamız lazım. Müthiş para kasmamız gerekiyor. Güzel seviye atladık. Şu ağaçları kıralım. Ağaçlardan biliyorsunuz. Bazen şey eşya bile düşse, yani beyaz sandık bile düşse ondan kırmızı eşya gelme olasılığı var. Toplama da gider buna, biliyor musun? Evet, %8 hasar vereceğim arkadaşlar. Hasar önemli çünkü. Hafif makinalı silah tam ihtiyacım olan. Hadi yeniledik. Tabanca geldi. Bir daha yenileyelim. Hafif makinalı silah bir tane daha geldi. Güzel. Ama onlara gerek yok. Yılan falan önemli değil. 12. seviyede elit geliyor. O elite çok iyi hazırlanmamız lazım. Eliti direkt eritmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz. Onu yok ettiğimizde kırmızı bir eşya. Bir de ihtiyacımız olan böyle işe yarar bir eşya gelirse, bizim çara uygun bir eşya düşerse efsi olacak. Hadi bakalım. Yani hızımız eksiliyor ama şu an hala çok iyi bence ya. Ama fark ediyor. Biraz daha uzun sürüyor bak ölmeleri. Hasarım düşük. Güzel bir tane daha geldi. Şu ağacı da kırayım. Buna net toplama avantajı lazım ya. Ne geldi? Tare. Ateşli tare. Tabii ki alıyoruz. 15 şans geldi. Şansa daha vermeyeceğim. Toplama alabiliriz. Toplama lazım. Güzel. Hafif makinalı silah. İşte bu ya. İhtiyacım olan şey bu gerçekten. 116 paramız var. Güzel. Moru gelmesi var ya, o kadar iyi oldu ki. Bakalım. Menzil 50 şu an. Menzil saldırı hasarı 10. Baksana yok ediyor. 35 şimdi 30'da geldiğinde şimdi tarete bakın. Taretin hızına bakın sadece. Yani şeye göre. Şu an hala daha yarısında değil. Oo. Bayağı hasar veriyor yalnız. Ha şimdi. Oo. Ölüyorum.
Gerçekten yok oldum. Bir anlık dalgınlığımıza gidiyoruz ha. Söyleyeyim ben size. Hop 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 hop. Ağaç. Güzel. 267. Çok iyi. Saldırı hızı tabii ki. Kaçınma hızımız az. Maksimum sağlığa verilebilir. Bunu aldık. Kitlemiştik çünkü. Şöyle birleştiririz. Şunu alırız. Güzel. %12 hasar. Menzil düşüyor ama hasar da çok iyi ya. Tamam. Alacağım bunu mecburen. Bir daha çevirelim. Bir tane de bunu aldık mı süper oldu, tamam. Artı 3 max sağlık. Bir dahaki sağlık 1 ile başlıyor. Kaçıncı seviyedeyiz? Aslında param yetse alabilirdim. Çok riskli bir eşya. Bir canın kalıyor. Bakın mor bile çok fark ediyor ya. Biraz daha mayın falan gelse o kadar güzel olacak ya. Ağaçlara... Bir de şansa neden veriyorum? Ağaçları kırdığımız zaman sandık düşme olasılığı da artıyor şansa verdiğimiz zaman. O yüzden biraz da veriyorum. Önemli o yüzden. Toplayalım. Toplama kaç bizim? 9. Harika. Güzel kastık. Biraz daha kasabilirdik ama. Taret de yok etmiş burada baksana. Süper. Ah mayın. Tabii ki alacağım. Yenile demeyeceğim ya. 10 çok para. Ateşli taret. Alalım. 6 hasar 8 menzil. Onu almayacağım. Eşyaları geri dönüştürürken 135 fazla malzeme kazanırsın. Tamam alalım bunu. Hafif. Of çok güzel ya. İşte bu yüzden şans. Gerçekten şanslıyız bak. Moru geldi yine. Çok iyi. Onu kilitledik. Oo, korktum bir anda ha. Bak bunlar bize çok fazla vurur. Tehlikeli biraz onlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O tornavidadan da alsak sürekli mayın çıkıyor ya. Efsane olur ha. Öyle de güzel combo olabilir ama Cyborg abi bu tarayacak. Bir iki tane daha minigun çıksa çok güzel olacak. Bizi yıllayan taret yok değil mi? Bak şu an taretlerin coşması lazım. Hadi aslanlarım. Harikasınız. Bunları var ya çok güzel dodge'lamamız lazım. Bunlar çünkü içimizden geçtiği zaman öldürüyor bizi. Harika.
Abi Cyborg çok iyi. Şu an favori patatesim olabilir. Net toplama lazım buna bak. Net. Çok net. Güzel toplama çıkarsa alacağım bu arada. 9 max sağlık. 6 abi şu menzilli gelse güzel olurdu ya. Çevirelim. Evet. 3 menzilli saldırı aldık. Bunu aldım. Uzay dili. Uf, %25 hasar. Çok iyi kitledim bunu. Devam. Devam devam. Bir tane kırmızımız oldu. Mor alınca. O beyazı da bufflayıp 19'a çıktı, görüyor musunuz? Hasar. İşte horde sürü geldi galiba. 9. seviyede. Bakın görüyor musunuz? Müthiş kasmamız lazım şu an parayı. Devam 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 devam. O dili aldı mı ben? Dil var mı bende? Var değil mi? O dil de çok güzel bak. %30 menzilini arttırıyor. Tüketilebilirleri çekiyoruz ya. Güzel güzel güzel. Bak 13'ten 9'a düşüyor hasarımız ha. Güzel güzel. Hala yetiyor DPS'miz. Süperiz ya. İçinden geçtik haritanın. 15 saniye. Hadi. Bir 600 kastık ya bence. Oo. Ölmeden şöyle. Kasabildik mi 600? Kasamadık. Neyse yeterli. Geri dönüştürdüm. Menzilimiz kaç? 38. Yeterli ya. Saldırı hızımıza vereceğim biraz daha. Bir de menzili saldırı. %25 hasarı aldım. Zırh eksi 3 oldu. %5 saldırı hızı, 15 menzil. Bunu da alalım. %12 hasar. 12 menzil. Bunu da alalım. 2 menzilli saldırı hasarı, 10 saldırı hızı, %6 hasar. Saldırı hızı. Bunu da aldım. Sandık artı 15 malzeme verir. Yeniledim. Artı 5 toplama, eksi 5 düşmanlar. Bunu da aldık. Tamam. Yeterli. Çok güzel upgrade yaptık. Zırhım kaç? Zırhım. Bir perklerden bir tane hız alsam yeterli bana. Mor çıkacak ya. %6 mı veriyordu o? Ondan alırız. Ha, gerisini halledeceğiz ya. Bak. Şu an hasar 47. Menzili saldırı hasar 38. Uçtuk ya şu an. Bak yok ediyoruz. Hasar görüyor musunuz? 40, 56, 60. İnanılmaz abi. Acaba elit gelince nasıl eriteceğim eliti? Bir de başta hani direkt doğuyor ya. Acaba nasıl eriteceğiz onu? Oyunu bayağı alan olmuş. Yayında da söylediler. Sarıyor değil mi? Güzel arkadaşlar. Arada bak böyle oyunlar oynamak lazım ya. Hep online, hep online nereye kadar değil mi? Cidden güzel stres atıyor ve keyif veriyor en önemlisi. Eğlenceli yani. Bakma taktiksel bir oyun yani. Oynayanlar bilir. Doğru şeylere dağıtmadığın zaman kaybediyorsun aslında.
O diğer oyunu da fırsat bulsam onu da oynayacağım da. Ona da bakacağız. Vampire Survivor'a. Abi kasamadık ya. Çok öldürdük ama kasamadık. Küçük kaslı herif. 3 yakın saldırı hasarı. Ha, bunu istemiyorum. Menzilini düşürüyor zaten. Max sağlık yenile diyelim. 10 şans verdi. Çok kötü ya. Bir daha yenileyeceğim. Toplama hız alırız. Şifacı alacağım. Hafif makine silah mavi. Ne oldu? Güzel. Bir daha yeniledim. Bu da mavi. Güzel. O da mor oldu. Her 15 saniyede bir meyve veren ağaç. Ona gerek yok. Bu da mor oldu. Abi daha ne olsun ya. 3 tane morumuz var. Bir tane kırmızımız var. 11. Kaçta geliyordu o elit? Elit daha gelmiyor değil mi? Biraz hızımız düşük. Zırh yok var ya, delip geçerler bizi biliyor musun? Of, hıza bakar mısınız arkadaşlar? Cyborg ya. Patateslerin kralısın sen ha, ben söyleyeyim sana. Cyborg patates. Taretlerim de iş yapıyor. Taretleri olmadan bile yok edebiliriz ya. Ama işte mühendislik puanı geliyor ya. Bak şu an mühendis statlarımız yüksek ya. Önemli o yüzden. Güzel. Abi hala hızlıyız. Çok iyi. Oo. Hemen zırha vermem lazım. Moru falan geldi mi alacağım ya direkt. Çok net almamız lazım. Oğlum ölüyordum az kalsın. Hemen vermemiz lazım. 45 menzil 2 zırh. 2 zırh verelim. Alamıyorum. Delici mermiler 20 %105. Of, bu da çok güzel. Lazer taret alalım. 3 zırh 5 maksimum sağlık diyor. 7 hasar 2 maksimum sağlık. %7 hasar alacağım. 5 saldırı hızı 15 menzil 1 zırh. Zırh iyice gitti var ya, tek yiyeceğiz ha. Roket atar. Aslında bunu da alabiliriz de. Yok ya, bozmayacağım. Aha elit geldi. Oo, bu elit ne oldu böyle? Aa, elit yok oldu. <laughs> Elit tereddüt etti kendinden. Acaba ben elit miyim gerçekten diye. Abi yok ettik. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta kalırsak biz boss'u direkt öldürdük ha. En hızlı öldürmemiz olabilir boss'u. Bak. Ben size bir şey söyleyeyim. 15 saniye knockout. 15 saniye. Müthiş ya. Bir de minigun gelse var ya, o kadar güzel olacak ya. Güzel. Biraz defans toparlamamız lazım sadece ya. Şu an her şeyimiz iyi. 300 para. Bize değmemeleri lazım arkadaşlar. Bak, hasardan yana şu an sıkıntımız yok. Hayatta kalabilen yok yani şu an.
Harika. Da para birikmiyor. Oo. 5 can çalma. %20 kaçınma. 2 abi alırım bunu bu arada. 2 menzilli saldırı hasarını alınır pelerin. Bunu satamam 150 para. Yazık günah. Evet. Kaçınma 20 oldu. 29. Yenile diyelim. 12 hasar. Hasarımız iyi. Maksimum sağlığımızı arttırabiliriz biraz. Arttıralım. Şifalı taret alacağım bir tane 100'e. %8 hasar sonraki hücum başlangıcında özel düşmanlar alalım. Riske atalım mı 13'te? %8 az değil. Abi kralı gelsin şu an. Bak net diyorum sana. Hücum bitene kadar her 5 saniye %5 abi. Net. Net alıyorum bunda. Artı 5 toplama. Eksi 5 düşmanlar. Düşmanlardan yana sıkıntı yok ya. Gelsin. Hatta biz zırh da alalım arkadaşlar. Metal plak alacağım. Zırh eksilerde abi. Bak oyunda statların... Hani nerede özel düşmanlar? Ha şunlar değil mi? Şu ağzı açık olup gelen. <laughs> Öldü bile abi. Özel düşman kalmadı bile şu an. Güzel. Şimdi onu alacağım. %20 hasar düşecek ama her 5 saniyede hasar verecek bana. Gerçi almayabiliriz ya onu. Ya da alsak mı? Alalım alalım. %20 hasar bayağı düşecek ama sıkıntı yok ya. Kırmızıları dojladığımız zaman. Hadi yavrum. Şu kırmızıların değmemesi lazım. Oo. Serseriye bak. Vuruyor da ha. Alamadık. İçeriye giremedim ya. İçeriye girecektim de. Yenile dedik. %12 hasar. Bilge dedeyi alacağız. Şunu alırım. Tamam. Güzel. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar uzaylı gözü. Etrafa göz atıyor. Hasar veriyor. Bizi yıllıyor bir yandan da. Can çalma 5. Tamam, can çalma sıkıntı değil. Ama %20 kaçınma da çok iyi ya. O pelerini satamazdık. Güzel. Bakalım hangi patateslerimiz açılacak şimdi. Tabii bitirebilirsek. İnşallah patlamayız da. Fail olmaktan korkuyorum çünkü. Şu an favorilerimde ama. Askeri de deneyeceğiz. Büyücü çok iyiydi ya. Büyücü hatırlıyorsunuz değil mi? Büyücüye bir de silah vereceğim. Böyle taramalıyla falan yapacağım büyücüyü. Asa değil de. Böyle bir build'de deneyeceğiz bakalım. Oo, öldüm. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Nasıl öldüm ben ya bir anda?
Bir anda gittik biliyor musun? 12 toplama, %8 hasar. Saldırı hızına vereceğim. Kan bağışı, kritik hasarlı işimiz yok. Yenile diyelim. %20 hasar artı 1 zırh. Alalım. Yenile dedim. Daha fazla aç. Çıksın mı? Çıkmasına gerek yok ya. Kaç oldu hasar? 71 oldu. Çok güzel. Her şeyi tekliyorum ya şu an. Bakayım 56 vuruyorum ortalama. Kritik vurmamıza gerek yok. Yani direkt ölüyorlar zaten. Bu hıza yetişemezler abi. Oyunda hız çok önemli ya. Ya saldırı hızı. Ne oynarsan oyna saldırı hızın olacak. Çünkü çok kalabalık geliyorlar ya. Bak direkt düşüyor hasar, görüyorsunuz değil mi? Acayip yarı yarıya düşüyor. Ama fark etmiyor yine de. Hiç fark etmiyor. Şu ağaçları kırmamız lazım. Güzel. Çok güzel para kastık. Teleskop. Artı 2 menzil saldırı hasarı 25 menzil. 7 saldırı, eksi 7 saldırı hızı. Menzilimiz kaç bizim? 7 saldırı hızı. Almayacağım ya. Hızımız kaç? 2. Yeterli aslında. Maksimum sağlığımızı arttırabiliriz biraz. Hafif makinalı silah. Oo, minigun bir tane daha mı? Sen şaka yapıyorsun. Acaba bunu kırmızı mı yapsak yoksa bunu satıp nasıl yapsak şimdi? Kırmızı yapıyorum ya. Kırmızı oldu abi. Güzel. Bu da mor oldu. %8 hasar. 16 hücum gelsin. Zaten oyun başı güçlüyüz. Çok güzel. Düşman öldürdüğünde cesedinden 57 hasar veren bir mermi ateşlenir. Eksi 50 menzil. Oo, çok fazla gidiyor menzil. Hafif makinalı, tamam bunu da alırız. Bir tane daha kırmızımız olur. Abi boss var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak net 10 saniye arkadaşlar. 60 saniye zaten bir round. Ne diyorsunuz? 10 saniyede öldü bence o boss. Hadi bakalım. <laughs> Abi oyundan çıkamıyorum yemin ederim. Çok vakit alıyor arkadaşlar. Eğer <laughs> indirmeyen varsa indirmesin ya. Çünkü çok fantastik şeyler de var böyle. Farklı boyutlar var. Bir sürü silah var. Çok opsiyonlu şeyler var yani. Mesela bunu mühendis olarak da çalıştırabilirsin. Hiç mesela taramalı falan silah almadan. Böyle full tornavidaları falan alırsın. İngiliz anahtarını. Oyun böyle haritayı böyle full şey yüklersin. Mayın. Oo.
Kankalar gelmeyin ha. Bir anda öldürür bunlar beni. Bunlar çok rushlıyorlar ya. Tehlikeliler yani. Neyse kaçınma pelerimiz var. Sıkıntı yok. Topla paraları, topla paraları, topla paraları. Max sağlık mı hız mı? Max sağlığa gerek yok. Onun yerine buna da gerek yok. Yakın saldırı hasarı. Neyse saldırı hızı alacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu aldım. 17. hücum. Yeniledim. Bir taret daha koydum. %10 hasar. Füzeyi alırız. Yakın saldırı hasarı işimize yaramaz. Kaçınma %8. Kaçınmaya gerek yok ya. Kimseden korkumuz yok. Kaçınacak hero değil abi bu. Yakına gelemiyor zaten. Neden kaçınacaksın yani? Ama o hasarı alabiliriz. Taretler de bizi yığılıyor oradan. Güzel bir şekilde. Kaç tane kırmızı silah var bizde? 3 tane kırmızı silah var orada. Minigun'ı da kırmızı yaptık. Bir tane daha minigun gelse güzel olmaz mı ya? Son round'a doğru. İşte şansımızı arttırdık ya bakın. Şans 25. Onda bile çok var. Yani 0 olmayacak şans. 0 oldu mu? Cidden güzel bir şey gelmiyor. Bir tane hero var. Mesela 100 şansla başlıyor arkadaşlar. Saldırı hızı falan %50 düşük ama 100 şans ne demek ya? Onu da merak ediyorum. Şanslı patates. Onunla da oynayacağız. Gelin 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 gelin. Saldırı saldırı. Güzel. Şimdik. %10 saldırı hasarını alıyorum. Yeniliyorum. Hiçbir şey gelmedi. Can çalma 2. Patlama hasarı. Can çalma 2. Toplama eksi 2. Alalım. Can çalma 7 olsun en azından. Taşlı makinalı silah. Bunu alırız. Artı maksimum sağlık 2 sağlık yenileme. Tamam. Böyle devam edelim ya. 176 ile girelim. 18. hücum değil mi? Para harcamaya gerek yok. Zırhımız kaç? 0. Perklerden bir zırh alırız. Olmadı. Ya da saldırı hızı devam ya. Kaçınmamız var zaten. Bunlar yaklaşamaz abimize. %15 bir saldırı hızı daha çakarım ben ona. Aa, sittin sana gelemez bunlar. Gel bakalım. Kutulardan bir de güzel bir şey gelse harika olacak. Şu büyükleri kestik mi küçükler doğuyor ya. Onlar bak uzaktan mage'ler. Bir şeyler atıyorlar uzaktan serseriler. Bunları öldürelim.
500 mü oldu? Güzel. Bak bu oyunun başına çıkması lazım. Hücumun başında malzeme sayısını %20 artırır. Yani para harcamıyorsunuz. Oyuna başlıyoruz ya. Mesela 516 direkt 600 parayla başlıyoruz. 700 parayla işte. Kaç param varsa mesela. Parayı yani idareli kullanıyoruz ama bu oyunun sonuna gelince hiçbir anlamı kalmıyor bunun. Şimdi zırh 3 diyor. Yakın saldırı, şans, element. Bir daha rolleyeceğim. Saldırı hızı vereceğiz. Çünkü saldırı hızımız şu an 64. Biraz daha yükseltelim. Bunu aldım. Turuncu oldu. Yeniledim. Hafif makinalı silah. Şunları turuncu yapıp şunu da bir tane mavi alırız. Gayet oldu bence. Mayın alırım. Güzel. 19. hücum. Full kırmızıyız zaten. Bir tane de mavi var. PUBG taretlerime bak be. Seviye 3 kaskı takmışlar. Kardeşlerim. Sport hero'ları. Aslında alabilirdik ya şeyi. Kumbarayı da neyse gerek yok. Çok da sorun değil zaten. Bitireceğiz galiba ya ve bayağı ez olacak gibi duruyor. Seviye 3'te bile. Hero güçlüymüş ama. Yani nasıl bir hero abi bu böyle? Aman hocam şu şarj atanlar gelmesin var ya, bir anda öldürür beni biliyor musun? Oo. Sürekli hareket etmemiz lazım. Onları ölmek istemiyorum çünkü. Şu paraları almak istiyorum ya. Güzel 612. Oo, lazerli taret geldi. Çok güzel. Sona çok sağlam giriyoruz. 20. hücum. Şimdi bunu da mor yaptık. %20 hasar yine. %10 saldırı hasarı. Bir daha yeniledik. Abi bir minigun daha gelmiş ama bir dakika. Bunu satıp alabiliyor muyum? 139. 239 oluyor. Yetmiyor ya. Bir minigun daha olsa güzel olur. Neyse tamam. Şimdi bakalım. Son %7 hasar var. %104 saldırı hızı. Menzilimiz çok iyi. Şimdi bakalım. Cyborg Reis kaç saniyede eritecek? 60 saniye bakalım ne kadar eritecek. 90 saniye pardon. Nerede? Bakalım. Easy. Kaç saniyede eridi? <laughs> Abi yok oldu. Tehlike 4 açıldı. Ne geldi? %10 geliştirilmiş alet geldi bakın. %10 saldırı hızı yapıların saldırı bekleme sürelerini %52 oranında azaltır. Of tam ya. Mazoşist patates. Hasar alırsan hücum bitene kadar %5 hasar sağlar. 10 maksimum sağlık, 20 sağlık yenileme, 8 zırh. Oo. Hasar alırsan. İnanılmaz bir patates bu da.
Nerede masoşist patates? Bakayım. Aha burada. Bakalım bir dahaki oyunda muhtemelen asker patatesle oynamam arkadaşlar. Bu kıpırdamadan duruyor ya. Bakayım seviye 4 geldi. Yeni düşmanlar gelir, elit ve kavimler ortaya çıkıyor. Düşmanlar güçlenir. Daha fazla elit ve kavimler. Tamam. Asker patatesle oynayalım bakalım. Bu sabit durduğu yerde iyi vuruyor. %200'lü toplama menzili var. Kıpırdamadan durmak %50 hasar ve %50 saldırı hızı veriyor. Hareket ederken saldıramıyoruz ama. Buna da veririz pompalı falan bir şey. Bir dahaki bölümde de asker patatese bakacağız. Güzel. Bitirdik. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bir de bunları 5. seviyeleriyle oynayacağız ya. Bakalım neler olacak. <laughs> Çok keyifli oyun, güzel oyun. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmiş tuşuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu şekilde bana destek vermiş oluyorsunuz. Başka Brotato videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.